Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft bir bedava köy bulmayı göstereceğim size. İlk önce Minecraft'a girin. Demircili bir köy istiyorsanız, demircili bir köy istiyorsanız şuradan hemen şuraya seed var orada. Gördüğünüz gibi. Hmm. Steve yazıyorsunuz. Steve Don. Sonra old değil infite yapın, yapın. Sonra işte ben survival yapayım. Biraz yükleyelim. Gördüğünüz gibi tam köyün çatısında. Gördüğünüz şimdi aşağı inelim. Deniz hemen yanına doğru. Gördüğünüz gibi tam böyle. Buradan girelim. Gördüğünüz gibi chest'te de bunlar çıkacak size her zaman. Bir eğer ee, işte bunlar çıkacak. Gördüğünüz. Eğer demircisiz bir köy istiyorsanız böyle dört tane arda ya da iki tane kaç sayamıyorum. Bir sürü köy mü istiyorsunuz? O zaman bu New'e girin. Advanced. Buraya robot yazın. Robot. Robot infite yine. Geriye doğru. Buradan biraz uçalım. Şöyle gördüğünüz gibi köy tam burası. Hemen yanında bir köy. Böyle büyük bir köy. Şuradan. Her köy aynı. Böyle sanki Herobrine gelmiş bazı köylerin evleri. Şöyle yamuk yanıyor falan. Yanıyor falan. Gördüğünüz gibi bir sürü buradan köy var. Devam. Şöyle gidelim. Birinci köyümüz oradaydı. İkinci köyümüz burada. Ama işte burada demirci yok. Demircisiz bir köy. Yani burada kendiniz gibisiniz. Gördüğünüz ta nerelerde nereye kocaman bir köy. Bakayım daha var mı? Yok. Map her zaman aynı. Yaz robot yazın, Steve yazın. Map hep aynı. Hepsi aynı. Aynı çıkacak köylüler. Ve burada videomuzu sonlandırıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı beklerim.